Küçük kızın dokunduğu her şey altına dönüştü. Hizmetçi onu durdurmaya çalıştı ama başaramadı. Annesi yüksek sesle bağırdı. Kız kendini çok kötü hissetti. Sessizce evden çıktı. Yerde duran bir taşa dokundu ve taş altına dönüştü. Sonra bir kadını durdurup altını vermeye çalıştı. Ama kadın onu görmezden gelip uzaklaştı. Kız çok şaşkındı. Bu sefer bir adamı durdurdu ve altını aldığında birine yardım ettiğini sandı. Ama adam yalan söylediğini anladı. Altını öfkeyle fırlattı. Kız yere çökmüş bir şekilde oturdu. Yakınlarda oturan bir dilenciye acımayla doldu. Ona bir parça ekmek verdi. Kız ekmeği sevinçle yedi ama hala açım dedi. Kibar dilenci gülümsedi ve daha fazla ekmek alabilmesi için ona iki madeni para verdi. Kız merakla sordu. "Neden burada dileniyorsun?" "Çocuğum hasta ve tedavi için çok paraya ihtiyacı var" diye cevap verdi. Kadının dilenci kasesine dokundu ve kase bir anda altına dönüştü. Ama kız elini tutup onu bir kuyumcuya götürdü. Perişan hallerini gören dükkan sahibi kadına buradan defolup gitmesini söyledi. Müdür koşarak geldi ve kontrol ettiğinde kesenin 300 bin Amerikan doları değerinde olduğunu gördü.